Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Garena Free Fire oynayacağız. Diğer videomda, yani ilk videomda bunun adını çok bilmediğim için Fire Fi R E demiştim hatırladığınıza göre. O, o çok komik olmuştu o yandan da. Arkadaşlar lafı çok uzatmayacağım. Oyunu tavsiye ederim. Her bölümünden çok güzel, çok iyi. Yani ben bu oyunu silmiştim ama arkadaşlarım dedi niye siliyorsun, şey yapıyorsun. Ondan dolayı geri şey yaptım ve e, Garena Free Fire'nin daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone tuşuna basmalısınız. Direkt basın ve bu serilerden daha çok gelsin arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar hemen başlaya başlayalım. Eşleştiriyor, biliyor. Arkadaşlar galiba e, yani niye dersen, niye sen bu kadar geç kaldın, niye çok uzun süredir yapmıyorsun, video çekmiyorsun, üç aydır video çekmiyorsun. Niyesini de kısaca açıklayayım arkadaşlar. Ee, ben bir yandan basketbol için çalışmalar yapıyordum. Madalyon yarışması oldu. Zaten madalyon da kazandım o yarışmada. Yani e, o yarışmada madalyon kazandığım için e, bayağı çalıştım kupa kazanmak için diğer şeylerde. Ondan dolayı çok çalışmam gerekti. Ondan dolayı da video çekemedim. Ama arkadaşlar artık e, aklıma bir de video da gelmiyordu arkadaşlar. Sadece ondan suç atmayalım. Aklıma video gelmiyordu. Kuzenimi bekliyordum. Diyordum gelsin bari bir video çekeyim. Aklıma hiçbir şey gelmiyor ki kişilikten. Otomatikman. Aha arkadaşlar bir daha hatırlatayım sizin için. Like atıp abone tuşuna basarsanız ve videomu sonuna kadar izlerseniz çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bir de ara sıra gıcırtılar da geliyor. Onlar için de özür dilerim. Onlar benden sıkıntılı değil. Bu uygulamanın yaptığı bir sıkıntı. Ve kulaklığında. Yo, uygulama değil, kulaklığın. Hadi be. Arkadaşlar ağ bağlantımız birazcık az. Heh. Nereye atlayalım? Oo, atla direkt. Çok arkaya gelmişiz. Güzel bir bölüme inelim. Arkadaşlar bir de yani çok süreceğini bildiğim için bir el falan oynayacağımı düşünüyorum.
İş, ah araba buldum. Arkadaşlar yani yakında P U B G videoları da atabilirim. Tabii ki isterseniz. Ama tabii ki like atmanız gerek bunun için de. Arkadaşlar birisi indi şimdi. Burada sıkıntı olabilir. Çok saçma ya. Niye oradan çıkamıyoruz? Heh, silah buldum. Giremiyorum. Ah. Geç arkaya. Arkadaşlar bir de bu oyunu sevdiğim bir yanı daha var. Şey olmuyor, donukluk yok ama mesela P U B G'de bayağı var. Dur be, adam nereye gitti? He arkadaşlar. Konuşmayarak da durmayalım ya. Arkadaşlar oyunu yani bayağı tavsiye ederim. Çünkü oyunu bayağı bayıldım ve çok güzel. Her bölümüne kadar düşünmüşler ya adamlar. Buradan biniliyor mu? Binelim bir. Yani çok beğeniyorum oyunu. O yirmi üç kişi kalmış. Şaşırtıcı anlar. yirmi üç kişi kalması yani bizi birinci lige ilerletebilir. Arkadaşlar bir de benim eskiden de YouTube kanalım vardı. İzleyenler gülmüştür. Çok komik. Bir kerelik şey yaptım ben. YouTube vid-, P U B G videosu çektim. O da bu uygulamayı denemek amaçlı P U B G videosu çektim. Şey konuşabiliyor muyum şey yapınca. Ona kadar onun için şey yaptım. O da çekiyor biliyormuşum zaten. Ha, ama çok komik oldu. İkide bir öl-, ölüyorum. O da kaç yıl önceydi. Dur bir dürbünümüzden bakalım. Buralarda düşman olabilir. Aslında biz hiç kimseden şu ana kadar görmedik de. Arkadaşlar birisini görsem öldürürüm direkt.
Deminkini niye öldürmedim onu da diyeyim. Yanlış anlarsınız diye. Arkadaşlar diğersi bayağı uzaktı ve o yani direkt evin yanına geçtim. Ondan sonra hani eve gittim ya ben. Orada da oralara baktım da oralarda zaten göremedim. Oralarda da göremediğim için boş verdim. Aa, şey aldık mı? Gittim. Tamam. Heh, gidiyor muyuz? Ne hızlı. Dur be. Biz alanın içindeyiz zaten ya. Hiç kimse yok. Heh, araba. Arkadaşlar mesela arabayı bir, bir bölüme çekeceksiniz. Orada pusu kuracaksınız. Arabayı da her türlü birisi zaten gelecek. Geldiği an otomatikman zaten, ay niye indim? Otomatikman öldüreceksiniz. Bir de oyunun sesi çok. Ha, se- oyunun sesini tamamen kapatmışım. Ama dur. Bir şey kalsın. Sıfıra indirelim. Yo yo bir. Karar versene Sıraç. Arkadaşlar niye sesi şey yapmıştım? Aa, orada şey var. Gidelim. Alan, biz alan içinde değil miyiz ya? Evet. Geri al. Tam da alanın ortasındayız. İn. Gidiyoruz. Niye orada alanları gördüm ben de şaşırdım. Oo. Seviyorum bu aleti. Of ya, güzel bir şey yok mu? Ah, dışta kaldık. Yani dışta kalacağız. Tam şu an o çizgi bizde. Arkadaşlar yani aklıma bir şey gelince konuşuyorum. Aklıma tam çok da bir şey gelmiyor. Bunu saat yirmi iki on ikide çekiyoruz. Ben aslında bu şeye hazırlık olsun diye yirmi bir on ikide çekmeye başladım ve buraya kadar geldim. Ayarlamasını, konuşmasını derken saat böyle oldu.
Buradan düşman çıktı hiç şaşmam. Arkadaşlar bakın bu şeylerin de içine girebiliyorsunuz oyunda bildiğim kadar. Bazı bölümlerde kostümler var. Dur. Yok, girilmiyor. Girelim buraya. Cık, girilmiyor. Aa, burada motor bisiklet olabilir. Yapmış. Oo, bu sonsuz silah mı? Cık, bunu bırakalım. Evet, galiba bu iyi bir silah. Free Fire kaç aydır. Yani arkadaşlar en son ben sizle oynamıştım. Yani YouTube videosu çekince. Kaç kişi kaldı? on kişi. Ve ben hiç, daha hiç kimseyi görmedim. Derseniz sen noobsun, hiç, hiç kimseyi öldüremiyorsun derseniz bak videoyu sonuna kadar izleyin. Siz de görün. Etrafta hiç kimse yok. Yani. Aa, dur şey yapak. Kedicik. Kedi yok. Arkadaşlar kedimin adını kedicik koydum. Çok güzel. Ama bazı kişiler zaten hayvanların adını başka hayvan koyuyorlar. Mesela köpeğe şey adını koymuş birisi. Kedi. Ben de kedicik koydum. Arkadaşlar hiç böyle sıkıldım ben oyunda. Kaç dakika oldu demişken? on bir dakika. yüzde yüz biz bu oyunu, ben bu oyunu direkt bitireceğim yani. Bu bir elde zaten. Belli oynanabilecek bir oyun. Ve kaç kişi kaldı? Nerede? Heh, dokuz kişi. Arkadaşlar şanssızlığa bak. Aslında bu şansı şans işine de geliyor. Hiç kimseyi görmeme. Dur arkamızda da bakalım. Hadi burada birisi olsun. Arkadaşlar biz bir ara dörtlü çeteye geldik kuzenlerimle. Yani ekiple. Arkadaşlar bir de zaten bizim bir ekibimiz de var. Ekibimizle çok iyi anlaşıyoruz. Oh my god. İn in lan, insene. Koş. Dur silah sıkayım görsün bir. Gitti.
Lan koş Sıraç koş. Heh. Lan niye ben bunları vuramıyorum? Kedi fare. Motorun peşinden koşuyor bu da. Koş. Dur elimdekini bırakayım. Yok bırakılmıyor. Arkadaşlar P U B G'nin sadece bir güzel yanı var. Ay iki diyelim. Bir arkana şeyle bakabiliyorsun. O. Üstüme mi geliyor? No. Üstüme gelmez. Lan vuramıyorum. Oh, şükürler olsun. <laughs> Mutlu oldum. O kadar çaresiz kalmışız ki. O üçüncü seviye şeyi vardı. O o. Maşallah maşallah. Bunu al bir. Ne kadar mermisi var. Alın bunları. Tamam. Şimdi biz biraz hava atalım. E, bu da patlayacak. Tamam, patlasa da birazcık sürelim. Hakkımız yok mu? on dört dakika olmuş. Kaç kişi kaldı? Hadi. Oo. Lan. Alana geliyorum. Dur alanı yarım saatten gidecek. Kaç. Kaç lan kaç. Demek büyük çatışma burada olacak. Ne? Durmuyor. Oo. İlk kişi vuruyor. Dur. Sıkıyorsa gelsin. Dur eğilelim. Lan pisliğe bak.
Lan. Nereden beni vur? Aa. Adam yanımızdaymış. Leon'muş adı. Sanki Brawl Stars oynuyoruz. Tövbe. Tebrikler. Ama arkadaşlar ben ne olduğunu anlayamadım. Beni sandım alttaki vurdum. Demek yandaki vurmuş bana. Feleğim şaştı. Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beğendiyseniz ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.